Selam, ben Veritas. G T A San Andreas'ın on dördüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde biraz kas yaptık. Yani biraz kıyafetimize, tipimize falan filan bir çeki düzen verdik. Ondan sonraki bölümde, yani bu bölümde ise Catalina'yla soygunlar yapmaya devam edeceğiz. Bir önceki bölümde Catalina'nın şu aracını ben bir ondan önceki bölümde de bu aracını modifiye etmiştim ama yarışa katıldıktan sonra bir önceki bölümde yarışa da katıldık. Ondan sonra aracı patlattığımız için üzgün olarak kapatmıştım. Şimdi devam ediyoruz.
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
In here mi amor?
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it.
Onu iyi dedi bro.
All right, I'm coming.
Yalnız çok seksi ve kıyıcı olduk ya bizi. Bu sıkıntı Catalina'yla. Evet, içeride ne yapacaklarını merakla bekliyorum.
Look, baby, I really need that paper. Oh, my God.
<laughs>
What in hell's name is that?
O ne ya, zincir mi?
This, you fucking prick, this is a rack. I'm gonna torture your sorry ass.
No, baby, no. Please, no.
You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore.
Geliyoruz oğlum.
Like one of your whores.
No, baby, please. I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no.
Olur.
Please, baby, no.
Bu ne ya?
Ow. Hey. Ooh, stop. Ouch. Damn. Oh, shit.
Yes, faster, harder, deeper. Oh, yes, yes, yes.
Sesi kısın uyarısı <laughs> verseydim keşke.
Maybe we can go out and rob now?
<laughs> Evet, tabii ki bu ara sahneyi biliyordum.
How was it?
Different.
I knew you would like it.
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck?
Doğru.
A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot.
Şuradan küreği de alayım da.
I see the way you look at other women.
Nasıl görüyorsun ya?
I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you eat them.
Enough! I need some fucking money.
Carl,
Doğru. Onun için soyacağımız yere bir bakalım. Şimdi Catalina'nın olayı belli yerlere gidip, yani şu yeşil dolarlara, dolar işaretlerine gidip soygun yapabiliyorduk. Zaten iki tane yeşil dolar işaretimiz kalmış. Bence buradakine gidelim.
you are really boring me now.
Daha yakın gözüküyor sanki.
Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit.
Okay, maybe today we hit it big.
Abi iyi bir para kaldıralım ya. Zaten bu karının arabasını da modifiye ettik.
Carl, you have to be fast and totally ruthless. Not fucking about like in the betting shop.
Kaybettim. Bu ne oğlum böyle?
What? If you hadn't started busting things, would have been sweet.
Ha, bahis dükkanı hakkında konuşuyor.
They had to die because you were slow and stupid, like a big fat brat that eats chocolate While his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread.
What?
Ayağımı kaşıdım. O sırada arabaya çarptım.
Where'd that come from?
Enough! I'm not speaking to you anymore.
Konuşmayalım oğlum, soygun yapalım. Şu makası görüyor musun bro? Şu bak. Oy. Ay. İğrenç döndüm ya. Sorry.
My car!
The hell out!
Lan düşündüğüm görev bu mu ya? Bu en sıkıcı görevi ya bunun. Yapma.
Hand over the takings or I blow your fucking balls off!
This here is bulletproof glass, so you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff.
Bakın şurada Max Payne yazıyor. Bak şurada da G T A Vice şeyi var.
What are you doing, son? Just give her the cash.
Shoot yourself, maricon!
Evet, parayı ver.
Change of plan, Carl! We're taking the tanker!
Hey, what you doing?
Adamlar kapıyı açmadı. Harbiden kurşun geçirmez mi?
Oh, look, a gun.
Oğlum Ozan niye şey yapıyorsun? Evet şimdi tıra binip şu yükü kaçıracağız adamlardan. Orta, o arkaya bakmak için orta fare. Arkaya bakmamıza gerek yok oğlum. Tankeri takmak için tırı yavaşla tankerin önüne getir. Olur.
I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards.
Do I have to?
Drive! I know a guy who'll pay for this rig and his cargo.
Şimdi tankerin bir yanda canı da var. Ya şeytan diyor bu orospu çocuklarını çıkıp vur. Şöyle yapsam.
Block their route.
Oh my God, I'm gonna die!
Göremiyorum ki amına koyayım. Şimdi nereden gideceğiz? Bir aptallık yapmadan ona bakayım. Çünkü bu kırsal yollar biraz sıkıntı. Buradan böyle gidersek bak şehir merkezine gidiyormuşuz. Şu arkadan döneceğiz. Allah'ım bunu nasıl çevireceğiz şimdi buradan ya? Ben şu ineyim şu orospu çocuğunu öldüreyim.
Keep up with them.
Idiot!
Dur lan, sıkma sıkma. Ha. Tanker patlayacak. Oha lan, o can ne öyle? Bu niye ölmüyor lan? Bütün mermimi harcadım bu orospunun çocuğu için, bir de polis peşimize taktım. Şu oyunu oynayamıyorum ya. Bindi mi lan? Aa! Oğlum nasıl başarısız oldu? Geri takarım ben onu amına koyayım. Tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim.
Taking or I blow your fucking balls off!
This here is bulletproof glass.
Geç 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 geç. Save load yaptım. Catalina'nın orada olduğumuz için zaten. Save load diyorum ya. Load yaptım tekrardan şeyi. Catalina'nın orada olduğu için evimiz. Lan Catalina binemedi bu sefer de amına koyayım. Gel ya, bin şuna ya. Şu görevi yapalım adam gibi ya. Bu sefer herifleri inip öldürmeyeceğim ya. Çok mermim harcadı o ya. Alabiliyor mu böyle? Alamıyor. Şöyle yapalım.
Alacaksın mı be? Niye almıyor lan? Aldı amına koyayım sonunda.
I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch.
Drive!
Dur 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 dur.
I know a guy who'll pay for this rig and its cargo.
Yüklü biri Catalina'nın alıcısına götür, tamam. Dur ha. Bakalım. Gene mi yanlış yola girdim lan? Buradan gitmem lazım. Şuradan gideceğim.
Keep up with them.
It ain't worth it.
Şöyle sakince inelim. Tır arkamızdan gidince şey oluyor ya, inanılmaz.
Keep her steady so I can get a good shot.
We'll get ourselves killed.
Şöyle gidelim.
Homie.
Ya bu gerçekten sıkıcı bir görev ya.
Pull alongside.
That rig will crush us.
Gideceğimiz yer evet şurada. Oraya da şuradan döneceğiz.
Get ahead of them.
We'll get ourselves killed.
Ulan tır şeyi çıkacak, daha çok tırstım.
Block their route.
This ain't my fight.
Herifler hala arkamızda ya, gerçekten inanılmaz. Neyse ki sağ salim geldik arkadaşlar. Bir daha ölseydim kafayı yerdim yüksek ihtimal. Şöylemesine.
Hello, Mister Whitaker.
Catalina, what have you brought me today?
A rig and tanker full to the brim with premium gas.
Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash.
Nice not doing business.
Likewise, now get out of here before the cops come snooping. You ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move.
Şimdi artık burada da yan görev yapabiliriz bu adam için. Yan görevleri yapacağız.
Goodbye.
Bay bay canım. Beni bir ataydın lan, ben de aynı yere gidiyorum. Senin orada kalmıyor mu? İyi iyi, elimiz para görüyor. Ha ver. Lan.
Oops. Sorry about that.
Tırcılık görevleri almak için buraya gel. Buradan da tırcılık görevi alabileceğiz inşallah. Diyelim.
Get going,
Şöyle. Şimdi Catalina'ya tekrardan gidelim. Son görevini de yapalım. Catalina'nın son yarış gö- aman yarış görevi diyorum ya. Son soygun görevinde de ondan sonra da bir yarış görevi daha açılacak çünkü. Belki onu da yapabiliriz. Catalina'ya nasıl gidecektik lan? Devam. Sola döneceğiz oradan. Bir gideyim.
Evet geldik. Aha telefon çalıyor.
Hey, what's happening?
Why you so cheery? You thought I was one of your cheap whores?
Kapının önündeyim oğlum ya.
Baby, you gotta chill the fuck out and...
I'll chill out when you get here. You better hope I don't make testicle kebabs when you arrive.
Kabap yapma.
Look, this ain't no...
No more talk. Get your ass up here, now!
Kadından şu şekil tırsacaksın. Bak anında geldim. Mükemmel çift.
Asshole!
Damn, what I do now?
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
I gave to you as a woman. No! No more! From now on, we just business partners, okay?
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
<laughs> Breaking my.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me.
Ne oldu şimdi oğlum ya?
Especially you. Move!
Ulan kas da yapsak yaranamıyoruz.
I feel good today, like a woman reborn.
Cool. Maybe you won't go berserk, huh?
Oh, I go berserk, but not until I really pissed.
Oh, well, that's a relief to hear.
Perhaps this time no cowboy motherfuckers will get in our way.
<laughs> Kovboyuz.
Amen to that.
Come on, drive.
What's wrong?
Nothing, I just hate men.
Well, give me a break.
<laughs> Sadece erkeklerden nefret.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Abi abi.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Now, try to be a man this time. Drive, lover.
Oğlum hani ayrılmıştık lan? Catalina'nın evi çok iyi ama ya. Çok iyi yerde. Tam öyle bir şey istiyorum ya. Olur mu be? Bir gün olursa gerçekten bu videoyu hatırlayacağım ya. Evet, Catalina'yla son soygunumuzu yapacağımız yer banka.
You're on crowd control, so don't take any shit.
Tabii ki.
Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker.
Selamünaleyküm, soymaya geldik.
Hand over every last dollar, now, bitch! I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit.
Evet, şimdi bu arkadaşları ellerini indirtmemeye çalışacağız ama tabii ki burada başarılı
You wanna get shut up, huh?
Oh, shit!
olamıyoruz.
Shit! I give you one simple job!
Ya oğlum olamıyor. Script böyle yazılmış ya, ne yapalım?
Idiota!
Attention all units. Some psychos are robbing the bank at Palomino Creek.
Shit! I just bought another donut. Don't criminals have any consideration?
<laughs>
We can collect that bribe later. Might as well go and take a look.
O rüşveti sonra alırız ne ya? Orada da polis var amık.
We know you're in there. The game's up. Come on out. Come out. Real peaceable like.
Smash the A T Ms and get as much cash as possible.
Alabildiğin kadar para al diyor.
I ain't backing down, bitch.
Give up. You're surrounded.
Quick!
Now stay down.
We haven't much time!
Bir tane de Catalina'ya sıkmadım mı?
Do I look like a coward?
<gasps> Oğlum nasıl hemen öldü amına koyayım?
On foot.
İçimde kalırdı yemin ediyorum sıkmasam. Ama sevlememiştim. Şimdi gidip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, bir geri zekalı olduğum için göreve tekrardan geldim.
You're on crowd control.
Geç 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 geç.
You wanna get blasted, fool?
Öl. Sen zaten.
Oh, shit!
Shit!
Now stay the fuck down.
I give you one simple job!
Ha, dur pardon, pol polisler gelecekti.
Idiota!
Sorry. Geç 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 geç.
Attention all units.
Smash the A T Ms and get as much cash as possible.
Vurayım mı lan bir de? <laughs>
Give up. You're surrounded.
You think I can give up?
Quick! We haven't much time!
Now stay there.
A T M'leri patlatıyoruz.
You dick!
Ulan görevi hatalı yaptım ya, ondan pompalıyı kullanmaktan şey oldu.
You better take the back door. Follow me!
Ananı sikeyim.
You messing with a maniac!
Cops, take cover!
Thought you might try the back way. We were waiting for you.
Give up! You're surrounded.
Beklerseniz oğlum tabi. Çelik yeleğim de yok ha.
I'll shoot you down fast as a jackrabbit.
Şöyle yapalım.
You're bad luck. I'm in a shitty mood.
Pick it up a little, you retarded asshole!
Mermim bitiyor lan, az şunu kullanayım. Helikopter geldi ya.
I give up now if I was you.
I got you in my sight.
Nerede oğlum?
Keep going!
I'm just a punk, huh?
O motorları ver bro.
You two, free.
Grab a bike and follow me! Do you think you can keep up with a real woman?
Olur. <laughs> Real woman.
What's keeping you?
Harbiden uyduramadım amına koyayım. Çık çık.
You should have played.
You gone now.
Amına koyayım, kafayı yiyeceğim şimdi.
Respond to a ten eighty-one in Central Palomino Creek.
Aha.
Suspect last seen on foot.
Catalina oradan atladı, ben de buradan atlayacağım tabii ki. Dur bakayım, arabanın önünü, heh, motorun önünü, arabanın diyorum. Şöyle yapalım. Yön tuşlarıyla motoru havada hareket ettirebiliyorsunuz bu arada.
You slow bastard!
Havada değil, yerde de hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi onu yapıp gene düşeceğim, ondan sonra isyan edeceğim. O yüzden.
Are you afraid of speed, girl?
<laughs> Ulan failleyeceğiz ha. Sanki daha önce faillememişim gibi. <laughs> Hayatımda ilk defa failleyeceğim arkadaşlar. Ananı sik. Gel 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 gel.
Take me home now, big man.
How we do?
Is that all you care about? Money?
No, but I really need to pay.
You revolt me.
Para oğlum.
You make my skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
That's just it. How little you know. Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet.
Ah, yanlış yerden girmişim.
Come on, Carl, move it!
Evin çok sapa yerde amına koduğum. Ama yeri güzel. Bum. Karı birden yok oldu lan. İyi. Bunda on bin dolar verdi. İyi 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 iyi. Ah, gergin. Evet arkadaşlar, kafayı yememek için devam etmiyorum. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğendiysen abone ol ve Discord kanalımıza gelerek benim yayın yapmama yardımcı olabilirsin. Çünkü Discord kanalının yüz elliye ulaştırırsak yayın yapmaya başlayacağım. Kendinize iyi bakın.